Dini kullanmak, dini siyasete alet etmek nedir? Mesela hayatı boyunca zaten dindar olan insanların siyasi alanlarında da bu şekilde anılması, siyasi bazı kararlarında toplumun dine olan bakış açısını göz önünde bulundurması mıdır? Ortada seçim yokken domuzun dörtte birini nasıl afiyetle yediğini hesabından paylaşan, cenazelerimizi sokaktan kaldırsınlar, bizi dini ritüellerine boğmasınlar diyen Canan Kaftancıoğlu'nun seçimler yaklaştığı zaman ellerini semaya kaldırıp dua ederken poz vermesi midir? 28 Şubat kararlarına itiraz etmeyen, kılık kıyafet uygulamasını harfiyen yerine getireceğiz diyen Meral Akşener'in seçim zamanı yaklaştığında mitinglere başörtüsüyle çıkması dini siyasete alet etmenin apaçık örneği değil midir? Bu sorunun cevabı belli de benim merak ettiğim bu iki yüzlülüğü nasıl kaldırabildikleri. Partilerindeki İslam'a bu kadar uzak ve karşı olan insanları seçim dönemlerinde dine saygılı, İslam'a yakın bir görüntü vermeyi nasıl ikna ettikleri. Mesela başörtülü hakim gördüğü zaman çıldıran Barış Yarkadaş'ı başörtülü kişilere karşı gülümsemeye nasıl ikna ettiler? Partililerle birlikte alkol aldığı masada MHP'li AK Partili belediye başkanı olsaydı şimdi camideydiniz diyen Devrek Belediye Başkanı Çetin Bozkurt camiye giden insanlardan oy istemeye nasıl ikna edildi? Camide euro dolar diye tesbih çekiyorlar diyen CHP'li Atilla Sertel'i Allah diye tesbih çeken insanların desteğini almaya nasıl ikna ettiler? Dedim ya, cevabı ortada. Hepsine dini kullanacağız, dini siyasete alet edeceğiz ve iktidar olup normalimize geri döneceğiz dediler. Onlar da bunu kabul etti. Şimdi tekrar düşünün. Dini kullanan, dini siyasete alet eden kim? Hayatları boyunca zaten dindar olanlar mı? Yoksa seçim dönemlerinde dindar taklidi yapıp buradan oy çıkaranlar mı?